Hadi daha hızlı. Süreleriniz berbat.
Bomba eğitimden yırttık diye herkes sermişiz kalkıp.
Ee, ne demiş büyüklerimiz? Beteri beteri vardır.
Nereden çıktı bu eğitim ya?
Deniz yüzbaşı esti yine yani.
Ya bırak, Levent Üsteğmen'e kızmıştır, hıncını bizden alıyor.
Bırakın konuşmayı. Bu süre düzelmezse akşama kadar koşarsınız.
Kolay gelsin komutanım. Biz eğitim programını uygulamıştık. Bir değişiklik mi oldu?
Bilgi vermeye geldim ama meşguldünüz.
Ee, sabah test yaptık. Pentatlondaki sürelerinde gözle görülür bir düzelme var.
Eh, fena değil. Ama komutanları kadar hızlı değiller tabii. Hadi daha hızlı. Siz bu hızla kız bile tavlayamazsınız.
Komutanım, önümüzdeki hafta pentatlon parkurunda eğitim planlıyor musunuz? Ona göre boyatacağım da.
Bu hafta devamlı eğitim yapacağız. Hafta sonuna bırakın.
Emredersiniz komutanım.
Kırmızı beyazı boş ver. Tek tip kırmızıya boyat. Sen seversin kırmızıyı.
Doktoramı Massachusetts'te mi yapsam, Yale'de mi onu düşünüyorum.
Kesinlikle Princeton'u tercih edin Kerim Bey. Princeton'da Türk dostu bir profesör arkadaşım var. Telefon ederiz, size yardımcı olur.
<laughs> Efendim, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim tanıştırayım. Arkeolog Nadide Hanım. Beyefendi de Profesör Akif Sabri Nadir. Nadir, Nadide. <laughs> Çok güzel oldu. Neyse beyefendi kazı için buradalar.
Ee, özür dilerim, hatırlayamadım. Ayrıca geleceğinizden de haberim yoktu.
Üniversiteden aramış olmaları gerekiyordu. Nevzat Bey'le bağlantı kurduklarını söylemişler.
Aa, Nevzat Hoca kazı için kaynak bulmaya İngiltere'ye gitti. İki gün sonra gelecek.
Eminim gerekli kaynağı kısa sürede bulacaktır. Çünkü bütün dünyanın gözü Gataluzzi hazinelerinin üzerinde.
E, sizin peki Gatoluzzi ile olan ilginiz nereden hocam?
Gataluzzi, ah Gataluzzi. Gataluzzi deyince benim aklıma Gökçeada, Taşoz ve Bozcaada geliyor. Osmanlı kıyılarını yağmalayan korsanlar Cenevizli Gataluzzi ailesinin yanına sığınır ve himaye görürlerdi. Tabii böyle sandık sandık dolusu mücevherler karşılığında. Ayrıca biraderi Dominik'i öldürüp yönetimi ele geçiren Likerezus Gatoluzzi'nin o trajik hayat hikayesi de beni çok etkiler. Bana inanın Nadide Hanım, şu anda olağanüstü bir tarihe tanıklık ediyoruz. Tek kelimeyle müthiş.
Bravo! İşte bu! İşte bu!
Ay ya ne iyi ettiniz de geldiniz ha. Lan ne zamandır böyle gülmüyordum ha.
Ay, benden de o kadar. O karnıma sancılar girdi. Neredeyse burada doğuracağım.
Doğurur. Vallahi doğurur. <laughs> Eğer doğurursa, erkek olursa alay, kız olursa ziyaretçi parkı diyelim.
Şaşkın. Ben onun adını çoktan koydum. Kız olursa arsız, erkek olursa odamı çaldığı için hırsız. Bir dakika ya. Siz daha erkek mi kız mı diye baktırmadınız mı?
Ayol niye baktıralım ki? Böylesi daha heyecanlı, sürpriz olur.
Şşt. İster misin üç yüz olsun?
Üç yüz. Oo, oo, oo. Öf, öf.
Şunun suratına bak. Şunun suratına bak nasıl korktu. Evi tuttunuz herhalde.
Ee, ne evi?
Nasıl evi ya? Üç oda bir salonlu, makul kiralı Bodrum evi. Ya çocuk olacak ya, onun için üçüncü oda.
Şey... Yani pansiyonun yakınında bir kiralık ev bulamadık daha.
Yani ee, bir çaresine bakacağız artık.
Ben bununla odamı paylaşmayacağım o kadar. Sen de duy.